Genel merkezimizin de takdiriyle, Rabbimizin de lütfuyla dördüncü sırada milletvekili adayı olarak e, böyle bir karar verildi. Bizler de inşallah hemen dün karar verildi. Bugün seçim çalışmalarına başladık.
AK Parti Kula İlçe Başkanı Ahmet Palabıyık ve partililerle bir araya gelen AK Parti Manisa dördüncü sıra milletvekili adayı Murat Baybatur adaylık çalışmalarına başladı. Kula'da partililerle buluşan Baybatur, Yeni Türkiye vizyonunda Manisa'nın önemli bir rol üstleneceğini dile getirdi. Yeni Türkiye ve Yeni Manisa şekillendirmesi adına yola çıktığını dile getiren Baybatur, birinci olarak sandıktan çıkacağız ve büyük bir zafere imza atacağız dedi.
İnşallah önümüzdeki süreçte yedi Haziran'da yapılacak olan seçimlerde başta Kula'mız olmak üzere bütün ilçelerimizde en güzel neticeleri alacağız. Birinci olarak çıkacağız ve zafere imza atacağız.
AK Parti Kula İlçe Başkanı Ahmet Palabıyık ise dokuz tane vekil adayını Kulalı olarak görüyoruz. Vekillerimiz ve il başkanımızın desteğiyle çalışmalarımıza devam edeceğiz diye konuştu.
Ee, inşallah başta Kula'mız olmak üzere partimiz için, Manisa'mız için, Türkiye'miz için ve artık Türkiye'de hayırlı haberler bekleyen tüm mazlumlar için hayırlı e, bir seçim süreci ve başarılı bir sonuç e, Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz.
AK Parti İl Başkanı Zülfikar Gürcan, AK Parti Kula İlçe Başkanı Ahmet Palabıyık, AK Parti Manisa Milletvekili dördüncü sıra adayı Murat Baybatur, belediye başkanları, ilçe başkanları ve beraberindeki partililer Kula Yunus Emre Caddesi'nde yağan yağmur altında yürüyerek esnafı selamlayarak birlik beraberlik mesajları verdiler. Yürüyüşün ardından Manisa Milletvekili adayı Murat Baybatur ve beraberindeki partililer Yunus Emre Mahallesi'nde bulunan Yunus Emre Türbesi'ni de ziyaret ederek dua etti.